Kuranı Kerimde adı en çok geçen peygamberimiz kimdir?
Musa herhalde.
Evet, 136 defa geçmektedir.
Zaten Kur'an'ın üçte biri Musa'dan alıntı, üçte biri İsa'dan, geri kalan da sosyal hayattan.
Doğrudur abi. Hazreti Musa Kur'an'da ne anlatmak istiyor?
Yahudilerle ilgili olan, onlar halkıyla ilgili Allah'tan gelen emirleri onlarla iletmekle, işte Firavun'la mücadelesiyle onlarla geçiyor.
Firavun'la mücadelesi vardı. İsrailoğulları.
İsrailoğlu, Yahudi onu aynısı söylüyorum yani.
Evet, Yahudiler.
He.
Değil mi?
Musevilerle, evet.
Evet abi, maşallah abi, teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Kuranı Kerimde adı en çok geçen peygamberimiz kimdir?
Hazreti Musa.
Evet, Hazreti Musa Aleyhisselam.
Evet.
Kaç defa geçmektedir biliyor muyuz?
Hayır.
136 defa geçmektedir.
Doğrudur.
Neden en çok Musa Aleyhisselam geçmektedir?
Büyük peygamberlerin ilki olduğu için.
Evet. Kimlerle mücadele etmiştir?
Firavun'la.
Firavun'la, Yahudilerle, İsrailoğullarıyla.
Kendisi zaten İsrailoğlu.
Evet.
Evet.
Hepsiyle mücadele etmiştir, değil mi?
Evet.